Bekle, yanlış anladın.
Bence yanlış. Anlamadı güzelim.
Salak mısın sen? Ya ne haddine beni öpmek?
Ama kendimi tutamadım. Nereye gittin? Okula gitmeyecek misin? Of ne yaptım ben ya?
Sonra ben de yanlış zaman deyip gittim.
E o zaman yengem oldu diyebilir miyiz?
Aşkım bence. Diyebilirsin ha ha ha.
Oo kanka yenge nerede?
Hangi yenge amk?
Ben kör ar değilim Emir.
Ya sen hemen anlatın tabi.
Olayları anlatır.
Kötü olmuş ya.
He ben oldunuz diye düşünmüştüm.
Okula da gelmez şimdi.
Neyse sınıfa gidelim.
Yaren'le Ayşe nerede?
Çok mu özledin bizi?
Hı hı çok özledim.
Ha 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 çok mu? Komiksin sen.
Senin o çok sevdiğin. Sinek ay pardon. İpek, dot nerede acaba yoksa? Okulumu dot beğenmedi. Ay bebim. Yalnız kaldın. Ha ha ha.
Sen kime sinek diyorsun lan böcek?
Sen hayırdır burnunu her şeye sokuyorsun. Çok da büyük her yerde var.
Uzaklaş seni sokmayayım.
Kanka bu ağır oldu.
Napim hak etti.
Hadi Yaren gidelim. İlkokul not kavgası çok boğdu.
Tamam.
Emir mal mısın?
Of ne bileyim bu an kendimi tutamadım.
Aga hadi yerimize. Oturalım hoca not geliyordur.
Evet çocuklar, bugün de öğretmeniniz izinli, ben gireceğim dersinize. Neyse, dersimiz edebiyat.
Ders işlerler ve ders biter.
Bu kadar da gidebilirsiniz.
Aşkım biraz takılsak mı?
Yok bebeğim, yarın hem doktor ben İpek'le. Konuşacağım biraz. İçini yumuşatmam lazım.
Doğru diyorsun. Ben de şu çapkına ders vereceğim.
Tamam aşkım balım hayatım. Ben gidiyorum.
Bay bay prensesim. Kanka senle bir parkta. Oturak sana bir şeyler öğretmem gerek.
Harbi mi lan? Ama İpek beni dokta affetmez ki.
Onun da Melisa konuşacak not dert etme sen öyle şeyleri.
O be gidelim o zaman.
Biz de denize mi gitsek?
Olur balım gidelim.
Hadi bakalım ben bir İpek'i arayayım. Hadi aç be İpek.
Bekle, yanlış anladın.
Bence yanlış. Anlamadı güzelim.
Salak mısın sen? Ya ne haddine beni öpmek? Ay telefon çalıyor. Efendim balım. Yoksa senin gördüklerin hakkında mı bak yemek?
Balım sakin ol hayır. Nokta o konu hakkında değil. Dot Emir anlatı. Orada biraz. Otursak mı diyecektim.
Olur, hatta mantığına yapmıştım yeriz.
Vallahi hayır. Diyemem getir. Doktor yiyelim.
Tamam balım.
Hadi bye. Bye.
Hadi gideyim.
Biz geldik.
Siz?
Mantı ile ben...
He tamam gel askım otur.
Tamam.
Biraz da Emir'le Sarp'a bakalım.
Bu kadar basit.
Kanka ama ya olmazsa?
Yok olacak kanka.
Tamam, sen Melisa'yı notara eve geçsinler.
Tamam.
Ya kanka niye anlamıyorsun çok? Yakışıyorsun Emir'le size. Öyle görünce çok mutlu oldum.
Yani evet Emir tatlı. Çocuk ama...
Ee, evet kanka ama ne bak yani. Tatlı ve tam. Sana göre bak Emir hiçbir kızı öpecek kadar. Sevmez ama bak seni öptü ve bugün senden çok bahsetti Yaren'le Ayşe sana laf attı. Seni korudu bak çok da uyumlusunuz.
Of bilmiyorum ya.
Efendim aşkım.
Siz hala dışarıda mısınız?
Evet niye?
Sen eve geç artık, hava kararacak.
Tamam aşkım. Hadi balım kalkalım.
Tamam. Of sonunda geldim. Bu kim? Ya bu saatte? Emir, ne istiyorsun?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii gel gir.
Öncelikle sabah da sana yaptığım şeyden çok özür dilerim. Ama o kadar güzeldin ki kendimi tutamadım. Ne kadar aptalsam da devam ettireceğini dört düşünmüştüm.
Aslında o kadar da suçlu değilsin. Ve ben de sana attığım tokatan dok dolayı çok pişmanım.
Hayır, onu hak etmiştim.
Yani biliyorsun.
Evet.
O zaman asıl konu bu değilse asıl konuyu söyle ve eğer buysa nokta gidebilirsin, seni affettim.
Asıl konu hakkında konuşmak için ben seni. İlk gördüğümde ağzım açık kalmıştı. Konuşurken tavırlarına ve ilk günden. Kavgalarına tam benim istediğim bir kızsın. Evet, yavaş yavaş sana tutuldum, bana nefret duygusu beslediğini zannettim ama kafeye gitimizde o zaman daha da aydınlandım o. Gülüsün hiçbir kızda yokmuşçasına. Bakaldım sana ve dedim sen benimsin ben. Senden hoşlanıyorum.
Ney, sen ciddi misin benden hoşlanıyor? Olduğunu biliyorum ama şimdi açılacağını hiç tahmin etmedim, cevabım ise